Bu beklentilere e, cevap oluşturabilecek derecede onların da gayret. yirmi dört yılı yatırım programının kabulü ve uygulanması Cumhurbaşkanı kararı on beş Ocak iki bin yirmi dört tarihli otuz iki bin dört yüz otuz sayılı Resmi Gazete'de yayınlanmıştır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı döneminde on ikinci Kalkınma Planı'nın uygulanmakta olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu dönemdeki temel öncelikler hepinizin bildiği gibi makroekonomik istikrarı korumak, üretimi artırmak, istihdamı artırmak dolayısıyla ve kamu harcamalarında tasarrufu sağlamaktır. iki bin yirmi dört yirmi altı dönemi yatırım programı hazırlama rehberi, orta vadeli programda yer alan amaç, politikalar ve öncelikler, e, mali çerçeve esas alınacaktır. Ayrıca orta vadeli programla ile uyumlu olmak kaydıyla kamu idarelerinin stratejik planları da hazırlıkları da bu anlamda dikkate alınacaktır. İlimizde yapılan genel yatırımlara baktığımızda kurumlar bazında yatırımcı kuruluşların iki yüz otuz sekiz adet ve belediyelerimizin de yirmi dokuz adet olmak üzere iki yüz altmış yedi adet proje yürütülmektedir. İlçeler bazında merkez, Burdur merkezde yetmiş, Ağlasun'da on, Altınyayla'da sekiz, Bucak'ta elli, Çavdır'da yirmi üç, Çeltikçi'de sekiz, Gölhisar'da yirmi iki, Karamanlı'da on dört, Kemer'de yedi, Tefenni'de on dört, Yeşilova'da on altı, muhtelif ilçelerde yirmi beş proje yer almaktadır. Sektörel bazda baktığımızda tarım sektöründe seksen bir projemiz, ulaştırma ve haberleşme sektöründe on beş projemiz, eğitim sektöründe otuz projemiz, diğer kamu hizmetleri sektöründe yüz dokuz projemiz, sağlık sektöründe on iki, enerji sektöründe üç, imalat sektöründe on iki, turizm sektöründe bir ve konut sektöründe dört adet projemiz bulunmaktadır. Bahsettiğim iki yüz altmış yedi projenin birçoğu yıllara sirayet eden proje olup toplam proje tutarı on beş nokta bir milyar lira. Önceki yıllar harcama toplamı iki nokta altı milyar lira. iki bin yirmi dört yılında bu projelere bir nokta üç milyar lira ödenek ayrılmış. Ayrılan ödeneğin altı yüz bir nokta dokuz milyon lirası harcanarak yüzde kırk altılık bir parasal gerçekleşme sağlanmıştır. iki yüz altmış yedi projenin yirmi iki adedi iki bin yirmi dört yılında tamamlanmış e, ve yüz bir adedi devam etmekte. otuz beş adedi ihale aşamasında, yüz dokuz adet projeye çeşitli nedenlerle başlanamamıştır. Olacağını değerlendiriyoruz. Değerli katılımcılar, bu istatistiki sayısal verilerden sonra tabii şunu ifade etmek istiyorum.
Camiyle alakalı iç ve dış cephelerinde raspaları yaptırdık ama e, burada da maalesef temel sistem yetersiz gözüküyor, çatı sistemi. E, bu da
Oranımız bulunmaktadır. Bu işlerimize kısaca göz atmak istersek Sayın Valim, e, Burdur İl
İkincisi de Karanlıkdere Kanyon Tabiat Parkı'nda e, flora faunanın izlenmesi, alanın e, kontrol edilmesi, daha iyi kontrol edilmesi ve yine e, envanter çalışmalarıyla ilgili mal alırız. Çünkü onu çok şey yapamadık. Antalya'da daha önce denedik. Bizim çok sayıda Antalya'da kullandığımız var. Maalesef çekim sıkıntısı.
Gidip yerinde göreceksiniz. Yerinde e, veriyi yanına giderek alacaksınız.
Evet. Evet. Çünkü diğer türlü şey yapmıyor. Birçok